Arkadaşlar her balıkçıya lazım olan bir kutu. Burada internet adresi ve kodu yazıyor. Beğenen arkadaşlar oradan tedarik edebilirler. Taşımak için burada bir kulpu var. Şurada bir haznesi var. Önce buradan başlayayım anlatmaya. Bunu zaten geçen paylaşmıştım, görmüşsünüzdür. Toplu iğne, köpük ve silikon kullanarak hazır takımları sarmak için yapmış olduğum bir aparat. Çok güzel oldu. Çok da işime yarıyor. Ne var başka içinde? Alabalık avlarında, derelerde yanımızda kanca vesaire taşıyabilmek için böyle küçük kutularımız var. Kullanışlı bir şey. 16 tane haznesi var. Ayrı ayrı kancalar, kurşunlar, fır döndüler. Her şey koyabiliyorsunuz içine. Küçük, cebinize koyup taşıyabilirsiniz. Çantaya bile koymaya gerek yok. Daha sonra burada alabalıkla ilgili yemlerim mevcut. Üzerinde gulp yazdığına bakmayın. Bunlar poşette geliyor. Ben bu kutu boşaldığı için buna koydum bunları. Burada fare kuyruk dediğimiz bir yem var. Derede at çek için de kullanabiliyoruz. Barajlarda dip oltası, dip takımı için de kullanabiliyoruz. Güzel bir ürün. Verim aldığım bir ürün. Daha sonra yine Berkley Powerbait. Arkadaşlar şunu da belirteyim de şu gulp yazan ürünleri yine Berkley'in almayın. Çünkü üzerinde gulp yazanların şu top, şöyle top gibi olanları var. Yumurta gibi. Bunlar mesela balığın ağzına girip çıksa bile deforme olmuyor. Fakat bu gulp yazanlar çok çabuk deforme oluyor. Bir kez kullanabiliyorsunuz. Bunlarla ben aynı yemle şöyle 3 tane koparıyorum barajlar için. Aynı yemle 5, 6 belki 10 kez kullanabiliyorum. Fakat Gulp markayı yine Berkley'in Gulp olan serisini kullanamıyorsunuz o kadar çok. O yüzden bunu tavsiye etmiyorum Gulp yazanları. Şu yazanı alın. Berkley Powerbait yazanı alın kesinlikle. Tabi renk seçenekleri var. Pembe, turuncu, yeşil, farklı farklı renkleri var. Şöyle dediğim gibi 3 tane takıyorsunuz barajlarda. Derelerde 2 tane takıp at çek de yapabilirsiniz. Barajlarda 3 tane takıp dip oltası da yapabilirsiniz. Gezer kurşunlu. Kurşundan sonraki misine uzunluğu 1,5 metre olacak şekilde. Devam edelim. Yine Berkley Powerbait'in Bu fare kuyruk dediğim biraz önceki fare kuyruğun farklı rengi. Yani bazen bu renge iş yapıyor. Bazen bu renk iş yapıyor. Bazen bu renk. Ya zaten buradaki çeşitli ürünlerin olmasının amacı da bu. Avlanacağınız yere gidip kaç tane oltanız var? Diyelim 5 tane. 5 tane farklı farklı yemi takıp hangisine iş yapıyorsa o anda, o saatte, o mevsimde hangisi iş yapıyorsa diğer oltaları da ona çevirip avınıza devam edebilirsiniz. Yine Berkley Powerbait'in hamur. Genelde alabalık avlarında bu renkler iş. Şu renk çok iş yapıyor. Yeşil, açık yeşil diyelim biz buna. Genelde iş yapan renk bu. Özellikle şu ürün de yine o biraz önce göstermiş olduğum yine Berkley Powerbait. Onun pembe olanın yeşili, bu da farklı bir renk. Bu da gerçekten en çok verim aldığım ürün bu renk. Ama işte dediğim gibi bazen buna balık vuruyor, bazen buna vuruyor, bazen buna vuruyor. Belli olmuyor. O yüzden seçeneklerin hepsi çantanızda olursa daha iyi olur. Bu da turuncu rengi. Bu da verimli. Bunu ben kendim yapmıştım, bir hamur. Alabalık yemi kullanarak kalmış öyle içinde. Bu da o göstermiş olduğum yeşil hamurun farklı rengi. Hem turuncu var içinde hem de pembe var. Ayrı ayrı renkleri de parmağınızla seçip kullanabilirsiniz ya da ikisini karıştırıp da kullanabilirsiniz. Bu da yine dip takımı için kullanıyorum. Burada sarımsaklı bir hamurum var. Bu hamur da genel olarak mantarlı avlarımda kullanıyorum alabalık için. Sazan da vuruyor. Keskin bir kokuya sahip. Sazan balığı da yakalayabilirsiniz bu hamurla. Alabalık da yakalayabilirsiniz. Yine o Berkley Powerbait'in yedeği, pembe olanın. Misinalarım var burada. Shimano Katana'nın 0.255 mm, çekeri 6.70 kilogram. Güçlü bir misina, ince bir misina. Bu da 0.225 mm. Bu da 4.40 çekiyor. Genelde bunu makaraya sarıyorum. Bundan da takım hazırlıyorum, gömlek hazırlıyorum. Yani koparsa en azından kancalar kopsun, tamamı böyle kopup gitmesin diye.
Relix'in 0.17 mm 4,5 kilogram çekerli ip misinesi. 4,5 kilogram yazdığına bakmayın. İp misineler genelde böyle 0.17, 0.20 olanlar çok güçlü oluyor, çok kuvvetli oluyor. Fakat ip misine de kullanışlı olmuyor. Çabuk dolaşıyor, çabuk porsuyor. O yüzden en iyisi normal misine alıp kullanmanız. Bu da 0.42. Genelde kasna ve sazan avlarında kullanıyorum bu misinayı. Güzel bir misina. Berkley marka. Şöyle Berkley marka. <clears throat> Shimano Katana'nın yedeği. Ne var başka burada? Tartımız var. Limitlere uygun balıklar yakalayabilmemiz için yanımızda taşıyoruz. Gerçi artık gözümüz alıştı. Küçüğü büyüğü ayırt edebiliyoruz ama o da çantada olması gerekiyor. Bir tane pense her zaman çantada lazım olur, iş görür. Kancayı ağzından çıkartır balığın. Takım hazırlarken yan kesicisini kullanabilirsiniz. Ucuyla kancayı çekip sıkabilirsiniz. Her işe yarar. Normalde balıkçıların kullanmadığı fakat benim normal takım çantamda olan buraya koyduğum bir metre. Boy ölçümü yapıyorum balıklarda. Normalde böyle metreler kullanmıyorlar ama çok önemli değil, neticede santim aynı. Peki burada başka ne var? Şöyle kayda değer. Bu da alabalığın ağzından kancayı çıkartabilmek için kullanmış olduğum bir aparat. Bu da kullanışlı bir şey. Bazen alabalık çok saldırgan olduğu için mideye kadar indiriyor kancayı. Onun sayesinde çıkartabiliyorum. Yine takım hazırlarken kullanacağınız makas. Şu arkasındaki delik sayesinde de kancayı takıp boşluğunu alabiliyoruz. Bir tane bıçağım var çantamda. Olmazsa olmaz zaten. Araziye gidiyoruz. Neticede bıçak lazım oluyor. Kalın bir bıçak. 440 mm. Bozok marka. Instagram'da ararsanız Bozok'u da bulabilirsiniz. Güzel bıçaklar yapıyor. El yapımı bir bıçak. Paslanmaz çelik. Dövmesi de var. Dövme bıçak da yapıyor adam. Tavsiye ederim. Bu da işte ot dal kırmak için ateş yakınca balta taşımaya gerek olmayan bir, yani gerek kalmıyor baltaya bu varsa yanınızda. Çünkü kalın ve güçlü olduğu için her işinizi görüyor. Daha sonra şöyle bir magnezyum çubuğum var. Bu da genelde barajlarda avlanırken eğlenceli vakit geçirmek için kullanmış olduğum bir ateş başlatıcı. Birkaç tane kurşun, bant, zil, bir çakmak her ihtimale karşı.
Bir tane küçük bıçak. Bu şekilde burası böyle bu kadar. Yani bayağı bir şey sığıyormuş içine. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsi oradan çıktı. Şöyle kenara alıp size şurasını da tanıtayım. Burada da 4 tane ayrı ayrı bölmeli kutular var. Bu kutumun içinde döner kaşıklarım, vibrasyonlar, Savager, Pink Zebra'sıydı işte. Pardon, Zebra. Vallahi isimlerini hatırlamıyorum. Ama şöyle söyleyeyim kısaca. Şu en çok iş yapan. Ondan sonra bu geliyor. Bu da çok iş yapıyor. Bu da iş yapıyor. Alabalıkta bunun pek iş yaptığını görmedim. Yani şu ana kadar onunla balık, şununla balık alamadım. Fakat bu çok etkili. Derelerde döner kaşık olarak şu Mepps çok etkili. Bir de yine derelerde şu, pardon bu değil. Şu çok etkili. Mepps Aglia 2 numara. Zaten derelerde 2 numara. Barajlar, göllerde 3 numara. Veya long cast olan 12 gram uzak atışlar için. Bu da Savager'ın Turkish Mix. O da Türkiye'deki göller için üretilmiş. Henüz onlarla da balık alamadım açıkçası. Genelde yemli avlandığım için bunlar sadece işte yemli takımlara atıyorum. Barajlar için bahsediyorum. Bunları da elime oltayı alıp barajın etrafını dolaşıyorum. Sağa sola gidiyorum, yürüyüş yapıyorum. Ama derelerde tabii ki sadece döner kaşık. İkinci kutumuzda da kancalarımız, fırdöndülerimiz var. Şu kancaları da yeni aldım. Hamur takınca düşmüyor kolay kolay. Güzel düşünülmüş bir şey. Siz bunu almanıza gerek yok. Kalemlerin içindeki yayı söküp de kancanıza takabilirsiniz. O da bir yöntem yani. Özellikle bu kancadan almanıza gerek yok. Kalemlerin, tükenmez kalemlerin içindeki yaylarla da yapılabilir. Şunu da anlatayım. Bu da yemli avlarda lastiği sarıyorsun. Mesela tavuk ciğeri taktın diyelim kancaya. Lastiği sarıyorsun. Bu sayede çabuk düşmüyor tavuk ciğeri. Normalde balığın küçük balıklar gelip tırtıklayıp koparıp düşürebiliyorlar yemi. Bunu sardığınız zaman yem kolay kolay düşmüyor. Kesinlikle yem ile avlanacağınız zaman lazım olan bir şey. Av bayilerinde mevcuttur. Alabilirsiniz. Bu kutunun ardından Şuraya geçelim. Bunda da kurşunlarım var. Çeşit çeşit, gram gram. Her ava uygun. Benim yapacağım her ava uygun. Son kutuda da sadece ziller var. Onlar da şurada yer kaplamasın ve ses çıkarmasın diye buraya koydum. Normalde zilleri koymasam boş kalacaktı. Bu şekilde. Yani sonuç olarak oldukça kullanışlı bir ürün. İçerisine birçok şey sığdırabiliyorsunuz ve düzenli oluyor. Hani neyi nerede biliyorsunuz en azından. Misinasından alabalık için yemine, bıçağından tartısına, kancasına, kurşununa, mantarına, fırdöndüsüne, artık aklınıza alabilecek her şey burada. Size de tavsiye ederim. Sağlıklı günler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.